Burada bulunmamın temel nedeni çocukların haklarını savunmak. Kadın milletvekilleriyle beraberim. Kadın milletvekilleri, bütün anneler çocuklarının iyi beslenmesini isterler. Beslenme bir haktır. Yeterli beslenme bütün çocuklar için bir haktır. Bu hakkı sağlayacak olan da sosyal devlettir. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi lazım. Bütün çocukların iyi beslenmeleri, yeterli beslenmeleri gerekir. Bu çok önemli ama çok önemli bir konudur. Tarım Bakanı dün katıldığı bir televizyon programında Türkiye'de aç ve açıkta kimse yok, herkesin karnı tok diye bir açıklama yapıyor. Tarım Bakanı'nın dünyadan haberi yok. Tarım Bakanı'nın Türkiye gerçeklerinden bir haberi yok. İzin verirseniz Türkiye'de yaşanan derin yoksulluğu uzun yıllardır araştıran ve derin yoksullarla ciddi ve tutarlı güzel ilişkiler kuran, bu insanların yoksulluğunu afişe etmeden onların yoksulluğunu giderme konusunda çaba harcayan Sayın Hacer burada, Hacer Fogo burada. Ben izin verirseniz Hacer Fogo'ya bu konudaki düşüncelerini aktarmak üzere söz vereyim. Buyurun Hacer Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de yoksullukla değil, artık açlıkla mücadele ediyoruz. Yetersiz beslenmeyle mücadele ediyor çocuklar. Biliyorsunuz son yapılan araştırmada 1040 çocukla Türk Aile Hekimleri Dergisi'nde bir makale yayınlandı. 1040 çocukla bir araştırma yapıldı ve çocukların, kızların %85'inin kansızlıkla, %68 de erkek çocuğunun kansız olduğu ortaya çıktı. Bu çok yeni bir araştırma. Geçen hafta yapılan bir araştırma. Bu ne demek? Yetersiz beslenme demek. Bu ne demek? Öğrenme güçlüğü çekmek demek. Çünkü yetersiz beslenme aynı zamanda öğrenme güçlüğüne neden oluyor. Yetersiz beslenme aynı zamanda kronik açlık demek. Ve bütün çocuklar bununla mücadele ediyor. Sofralar böyle. Böyle. Bu benim çektiğim bir fotoğraf. Ve ben Türkiye'nin her yanında geziyorum. Van'dan Diyarbakır'a, Manisa'ya, Eskişehir'e, İzmir'e kadar. Lütfen siz de bu mahallelerde, bu sokaklarda olun. Ya da gelin birlikte gezelim.
Bir politikacı açıklaması değil bu. Yıllardır derin yoksulluk konusunda araştırma yapan, Türkiye gerçeklerini kamuoyuyla paylaşan saygın bir isim. Ve kendisinin derin yoksulluk Manzarasıyla karşılaştığında yaşadığı sıkıntıları o da biliyor, ben de biliyorum. Değerli arkadaşlar, buradan saraya ve sarayın yetkililerine çağrı yapıyorum. Açık ve net bir çağrı yapıyorum. Beşli çeteye verilen imkanların, beşli çeteye sağlanan olanakların, beşli çeteye verilen dolarların en azından binde birini bu ülkenin yoksul aileleri için harcasalar emin olun hiçbir çocuk yatağa aç girmez. Et ve Süt Kurumu çiftçinin yanında olmalı, üreticinin yanında olmalı. Et ve Süt Kurumu'nu birilerine, onun kaynaklarını birilerine peşkeş çekerseniz, onun kaynaklarını üreticiye değil de birilerine tahsis ederseniz çocuklar yatağa aç girer. Bu nedenle çağrımı yeniliyorum. Tekrar ifade ediyorum. Beşli çeteye sağladığın imkanları, milyarlarca doları, onun binde birini üreticiye verirseniz bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmez. Bu çağrımı tekrar bütün medyanın 84 milyonun önünde tekrar dillendiriyorum.